Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber oruç vlog çekiyoruz. Tamam, sıkıntı. Ve bugün gerçekten çok fazla işim var. Çok fazla işim var. O işlerimi halletmem lazım. Ne zamandır atölye dersime gidemiyorum. Sürekli bir görevde oluyorum, bir şeyde oluyorum ve gidemiyorum. Ve atölye dersimden ben çok geri kaldığımı düşünüyorum. Onun için e, kalıp çıkartmam gerekiyor. Gömlek kalıbı çıkartmam gerekiyor. Ve gömlek kalıbını evde çıkartmak çok zor bir şey. Ve ben oruçluyken bunu yapacağım. Ben kendime güveniyorum. Siz de bence bana güveniyorsunuz. Ben bunu hissediyorum. Şu anda saat üç. Ben tabii ki yeni uyanmadım. Uyandığımda kahvaltı edemedim. <laughs> Çünkü oruçluyum. Bugün odamı dip köşe temizledim. Çünkü niye? on bir ayın sultanı geldi, Ramazan geldi, hoş geldi. Onun için bir oda temizlemek yakışır diye düşündüm. Onun için odamı temizledim. Ve ilk iftarımızı yapacağımız için ben bu iftara çok güzel girmek istiyorum. Çok güzel hazırlanmak istiyorum. Annem zaten birazcık yemek yapıp çıktı evden. Ben de tatlılar alacağım. Sonracıma ne yaparım başka bilmiyorum. Ama işte bir sürü şey yapmayı düşünüyorum. İlk iftarımı güzel açmak istiyorum. Öyle yani. Ve şöyle kötü bir şey var. Şöyle kötü bir şey var. Bizim sınav haftamız yine Ramazan'a denk geldi. <laughs> Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ee, yani oruç tutacağız. Yapacak bir şey yok. Havalar ısınıyor. Güzel. Yaz geliyor. İlkbahar, yaz. Severiz. Öyle yani. Ben de bugün böyleyim. Makyajımı yaptım. Saçımı topladım. Çünkü bilmiyorum, bugün saçımı toplayasım geldi. Bu arada arkadaşlar ben şimdi görüyorsunuz ki dudağımda bir şey var. Ama çok bir şey sürmek istemedim. Bir tık korktum. Acaba ruj sürmek orucu bozuyor mu? Şöyle bir şey okumuştum. Ee, dudak kalemi sürdüm. Nemlendirici, renkli nemlendirici sürdüm falan. Ruj sürmedim de. Ama yine aynı mantığa denk gelmiş oluyor. Hani dudağımın çok iç kısımlarına sürmemeye çalıştım ki yanlışlıkla yalamayayım, bir şey olmasın. Ona şu anda çok dikkat ediyorum. Ee, dışarı çıkmazsam silerim zaten. Dışarı çıkarsam tazelerim. Şu da gözüksün. Mart. <gasps> Bakar mısınız? Ben size bunu da unuttum. Unuttum. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım.
Martariçka yapmış. Bana da verdi. Böyle benim de artık bir martariçkam var. Bugün bu arada bir Mart. Ve ben, aa ben bunu dilek dilemeden taktım. <laughs> Şu an dileyim dileğim o zaman. Sizlerin karşısında dileğimi diliyorum. Tutarak mı dilemem gerekiyor? Böyle tutuyorum, tamam. Diledik dileklerimizi. Gerçi bir dilek dileyebiliyorduk değil mi? Aman. Neyse. Ben diledim iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi sıra geldi kalıp çıkartmaya. Böyle sıkıntı. Sürekli benim için ertelendi, bir şeyler oldu. Beni çağırdılar. Hani artık yetiştirmem gerekiyor bazı şeyleri. Arkadaşlar biz bunları yapıyoruz. Şöyle bir şey başlamışım. Gönderilmişim. Işıklı masada bir şeyler yapıyordum. Buralara arkadaşlarım <laughs> bir şeyler çizmiş. Tabii ki ışıklı masada boş bir kağıt görürlerse çizerler. Arkadaşlar iftara son bir saat falan kaldı. Ve benim canım aşırı derecede makarna salatası çekti. Böyle bol soslu bir makarna salatası. Şimdi mutfağa gideceğim. Bakacağım var mı ee, makarna, garnitür. Yoksa çıkıp alacağım çünkü çok istiyorum. Çok istiyorum. Arkadaşlar baktım bütün malzemeler varmış. O kadar mutlu oldum ki, o kadar mutlu oldum ki anlatamam. Şimdi suyu koydum. Su kaynıyor. Ee, su kaynadıktan sonra makarna ekleyeceğim. Ama çok yapmayacağım çünkü hani herkes yer mi bilmiyorum. Burada makarnam. Bu paketin yani çeyreğini falan eklerim herhalde. Dörde böldüğümü düşün bu paketi. Onun bir kısmını eklerim. Dörtte birini eklerim diye düşündüm. Öyle yaparım. Öyle yani. Şimdi arkadaşlar suyun kaynamasını bekliyorum. Su kaynadıktan sonra içine makarnayı atacağım. Arkadaşlar suyun kaynamaya başladım. Açamıyorum. Allah kahretmesin.
Açtım. Şimdi göz kararı koyacağım. Bayağı çeyreğini koydum duşa. Bayağı koymuşken yarısını koyayım. Sosunu hazırlıyorum şu anda. Bence yeter bu kadar. Şimdi yoğurt koyacağım. Yoğurdumuzu koyacağız. Şöyle bir, iki, ay, üç. Şimdi benim bu garnitürü süzmem gerekiyor. Bir süzüp geleyim. Koyuyorum. Şöyle büyük bir kavanozun yarısını kullandım. Bence bir tık fazla da kullanmış olabilirim. Siz yarısından da az kullanabilirsiniz. Şimdi bir de birazcık turşu koyacağım. Çok büyük kestiğimi fark ettim şu anda. Bu kadar yeter. Biraz daha şey koyacağım. Karıştırıyorum. Makarnamı artık süzeceğim. Çünkü olmuştur artık diye düşünüyorum. Ama ben tuz koymayı unuttum. Neyse. Neyse. Şimdi ben bunu nasıl süzeceğim onu hiç düşünmedim. Hiç düşünmedim. Bir elimle dökerken bir elimle süzemem. Benim öyle bir yeteneğim yok. O bana da henüz yüklenmedi.
Nasıl süzeceğim? Of. Şöyle bir şey yapsam. Oba. Buradan şunu alsam, buradan bunu alsam. Şimdi bunu süzeceğim. Süzdük. Şimdi bana şey tuz koymayı unuttum. Tuz koyacağım. Izgaramızı açalım. Fişe, prize, fişe. Taktık. Her neyse artık. Ben bu etleri ne yapacağım bakar mısınız? Ay. Böyle görünce midem kalkıyor da. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada patatesler var. Patatesleri airfryer'a atacağım. Bunlar zaten ay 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 ay. Arkadaşlar benim Rus salatam hazır. Hani böyle oldu. Bence güzel oldu. Arkadaşlar şimdi ezanın okunmasına üç dakika var. Köfte yaptım. Ee, şöyle bir tabak hazırladım. Ee, Rus salatası yaptım. Patateslerimi biraz yaktım. Ee, ekmeğim falan var. Şimdi tabağımı hazırlayacağım. Ezanın okunmasına üç dakika kaldı tam tamına. Arkadaşlar ben ezanı tam olarak üç dakika ile kaçırdım. Ama yapacak bir şey yok. Orucumu açıyorum artık. Arkadaşlar şimdi ben iftarımı yaptım. Ee, üstünden de bayağı geçti. Bayağı bir yattım yani. Çok üşüdüm. Çünkü yemek yemeyince, aniden bir yemek yiyince insana gelen üşümeden oldu yani. Şu anda saat dokuz buçuk. Ben de dedim ki uykum var, evet. Ee, uyumak istiyorum. Evet. Ama dedim ki hani en azından bir tane işimi aradan çıkartmış olayım. O da renk kontrastı çalışması olsun. Şimdi renk kontrastı çalışmasını bitireceğim. Yapacağım. Tekrardan yapacağım yani. Ee, ondan sonra da büyük ihtimal uyurum. Yani soracağım, sormak istiyorum. Şimdi benim gözümde şu anda göz kalemim var. Ama gözümün sadece altlarında, şuralarında. Ve herkes bana bunu çok yakıştırmaya başladı. Ben gözümün altına göz kalemi sürmeye devam etsem mi etmesem mi? Onu düşünüyorum. Bilmiyorum. Sizce edeyim mi etmeyeyim mi?
Size soruyorum bunu da. Öyle. Şimdi bir su içmek istiyorum çünkü çok susadım. Gerçekten oruçluyken çok susamıştım. Onun için sonra kadar içebildiğim kadar su içeceğim. Bunu da içiyorum. Bir anda içince bir garip oldu. İçtim yani. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben böyle yaptım. Birazcık ilerledim. Yani dış, dış çerçevesini bitirdim ama yarım da kaldı. Yani morla mavi arasında geçiş tam yapabildiğimi düşünmüyorum. Onun için o geçişi şu an yapmaya çalışacağım. Veya zorlamayacağım, yarın yapmayı deneyeceğim. Bir bakacağım duruma göre. Ee, ortasını sarı renge boyayacağım. O çok sıkıntı olacak benim için. Çünkü bayağı bastırarak pürüzsüz bir boyama yapmam gerekiyor ortaya. Ee, deneyeceğim yapabilirsem. Ee, çizgi kenarlarında dairenin, yuvarlağın buradaki dairenin etrafındaki çizgi, yani daireyi oluşturan çizgiye de böyle pembenin daha koyu bir tonu, böyle fuşyamsı bir renge boyayacağım. Böyle aura görüntüsü olsun istiyorum. Bu da şu anlık böyle duruyor ama daha güzel olacak. Mavi ve mor arasındaki geçişi halledersem çok güzel olacak. İnşallah halledebilirim yani.
Mavi bir, biraz daha yoğun tutarsam bence okey olabilir. Deneyeceğim. Ama şu anda çok yoruldum. Ufak bir mola vereceğim. Şu anda saat kaç? Bu arada kalıp yapmadım yani. Niye yapmadım bilmiyorum. Ama yani yapamadım. Birisinin yardımı gerekiyor. Olmadı. Pazartesi günü bir arkadaşımdan isterim. O da eşyalarını yanında getirir. Onunla beraber gömlek kalıbını çıkartırız. Çünkü ben tek yapabileceğimi düşünmüyorum. Hah, içine ettin her şeyin. Ee?
Çekim mi yapıyordun?
Evet.
Olsun, bozmasaydın işte.
Anne ketçap. Nasıl bozmayayım? Kapının açılma sesi sanki hiç gelmiyor. Anne git tamam hadi.
Bir tane çocuk çekim yaparken annesi geliyor arkasından vuruyor ya. <laughs> Çocuk onu yayınladı.
Ya.
<laughs> Torpak Paşa kapat bunu yat diyor böyle. <laughs> İzlemedin mi sen onu?
Hayır.
Aa, kadın birden içeri giriyor.
İzlemedim.
Bir bakıyor ki çocuk ders çalışmıyor. Torpak Paşan diyor, sen girmişsin buraya. Bu odanın hali nedir diyor. Bunlar bu böyle.
Anne ne yapıyorsun?
<laughs> Böyle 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 yapmışsın. Böyle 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 yapmışsın diyor. Bu ne hal böyle oturmuşsun telefonunun başına diyor.
Anne taklit etmene gerek yoktu yani.
Adam şöyle bir yapıyor. <laughs> Yüzünü gözünü ekşitiyor. Kalk kalk yat diyor.
Bunu vloguma koyacağım. Arkadaşlar ben bitirdim. Tabii buna ne kadar bitmiş denir bilmiyorum. Böyle oldu. Yani benim hoşuma çok gitmedi. Yine kötü oldu bence. Ama olduğu kadar yani artık elimden bir şey gelmiyor. Yarın da bir bakacağım. Toparlamaya çalışacağım. Benim tek korkum şey, şu anda artık uğraşmamın nedeni uğraştıkça daha kötü olur diye korkuyorum. Çünkü bir şeyin ne kadar çok üstüne gidersen bir süre sonra o kadar kötüleşmeye başlıyor. Sen mesela diyelim bir şeyi güzelleştirmeye çalışıyorsun ve onu güzelleştirmek için çok fazla üstüne gidiyorsun diyelim. O bir süre sonra kötü bir şeye dönüşür. Konu sadece resim değil. Her şey için geçerli. Onun için çok fazla uğraşmamak gerek arkadaşlar. Ha uğraşın aslında. Uğraşmayın da demiyorum. Ama çok fazla üstüne düşmeyin. Çünkü çok fazla üstüne düşerseniz hem o kötüleşir hem o kötüleştiği için siz üzülürsünüz. Ha ama o kötüleşince siz üzülmeyeceksiniz. Üstüne düşebilirsiniz. Üzülsünler. Yapacak bir şey yok.
Böyle oldu yani. Ya belki mor rengini katmayabilirdim. Ben normalde mor rengini katmamıştım diğer yaptığımda. Ve <laughs> gerçi diğer yaptığım berbat olmuştu çünkü guajla yapmıştım. Neyse, mor rengini katmasam daha güzel olabilirdi. Ee, ortaya <laughs> turuncu geçmesem belki daha güzel olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Yaptım bir kere. Hani hatalarımdan geri dönemiyorum. Çünkü yaptım yani sonuç olarak. Bunun bir geri dönüşü yok. Geri dönüşü bunu atıp tekrardan yapmak olur. Ama ben öyle bir şey istemiyorum. Onun için şu anlık masamı aynı bu şekilde bırakıyorum. Ve yarın sabah e, devam etmeyi planlıyorum. Tabii ki eğer o anki düşünceme kalmış bir şey. Belki o anki düşüncem devam etmek istemezse ben de devam etmem yani. Niye devam edeyim ki? Değil mi? Şimdi aslında benim uykum var ama yok da. Yarın çok fazla bir işim yok. Diyeceğim de kalıp çıkartacağım yani. Yarın bütün günümü ben kalıba vermek istiyorum. Bir bakacağım. O zaman şöyle yapayım ben. Şu anda uyuyayım. Makyajımı çıkartmaya çok üşeniyorum. Bir kerecik bence böyle uyusam bir şey olmaz. Bir şey olmaz değil mi? Olmaz herhalde. Neyse o zaman ben şimdi uyuyayım. Saat dörtte uyanıp sahurumu yapacağım. Arkadaşlar günaydın. Kaç saat? dört. Sahura kalktım. Sahur yapacağız. Arkadaşlar şimdi makarna salatası koydum kendime. Makarna salatası yiyeceğim. Sahurumu yaptım. Saat galiba beşe geliyor. Makarna salatamı yiyeceğim. Ondan sonra uyuyacağım yani. Öyle. Neyse böyle taradık. Biraz böyle kendi halinde kurusun, ondan sonra kuruturum. Zamanda böyle kapsüller almıştım. Bunları kullanacağız. Böyle jelibon gibi buradan böyle sıkıyorsun, patlatıyorsun falan. Şöyle bir şey. Patlatacağız şimdi. Ama şunun ya hiç sevmiyorum kullanmayı çünkü her yere sıçrıyor. Şu anda masanın her yeri bu spreyden oldu. Hani.
Neyse. Sileriz artık. Yapacak bir şey yok. Ama yani bildiğiniz masa full bu sprey şu anda. Neyse, sürdük saçımıza. Ben şu masayı şu an kalkmak istemiyorum. Pamukla sileceğim onun için. Allah'ım. Aynaya bile gelmiş ya bu. Çok sinirlendim şu anda. Arkadaşlar şu anda size bir uyarı yapıyorum. Öyle bir kapsül alırsanız patlatırken sakın bir aynanın karşısında veya değerli eşyalarınızın karşısında patlatmayın. Gidin lavabonun içine patlatın, ondan sonra saçınıza sürün. Çünkü benim her yerim o kapsülün şeyinden olmuş yani. Aynam olmuş, aynamı sildim. Ee, fırçalarım olmuş. Fırçaların olduğu kapı olmuş. Onun üstünü sildim. Benim yaptığım, dün yaptığım çalışma olmuş. Onu yani yapacak bir şey yok. Çok sinirlendim. Neyse bir. Arkadaşlar merhaba. Ben hazırlandım. Birazdan kütüphaneye gitmek için dışarı çıkacağım. Benim saçımı toplayayım. Nasıl toplayacağım diye bir düşünüyordum. Çünkü saçım duştan çıktığım için çok kabarık ve saçıma bir şey yapamadım. Çok üşendim. Garip bir topuz oldu. Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi baktım. Gerçekten çok komik olmuş. Normalde bu kadar... Ay elim. Aa, öyle bir de şey yapamam. Oruçluyum. Neyse. Normalde bu kadar komik olmaması lazım. Onun için şimdi düzelteceğiz. Artık kötü olduysa da yani yapacak bir şey yok. Çok da umurumda değil. Tekrardan göstereyim size. Böyle oldu. Eğer çok sıkı olduysa bu bir süre sonra açılır zaten. Ben bunu yenilerim, bir şeyler yaparım yani, bilmiyorum ama saçımı yapmaya çok üşeniyorum. Böyle giyindim yani ama altımın nasıl bir şey olduğunu göremiyorsunuz. Bir de yanıma koskocaman büyük bir çanta alacağım. Bakın göstereceğim şimdi size. Benim kadar bir çanta. Hello. Yandan bakınca çanta olarak gözüküyorum. Arkadaşlar merhaba. Ben şu an <laughs> şu an orucumu çayla açıyorum.
Arkadaşlar merhaba. Vay.
İnşallah çok sıcak değildir. Bismillahirrahmanirrahim.
Sıcaktır bence.
Açmayayım mı o zaman?
Açma.
Çok ya dilim yanarsa hiçbir şey yiyemezsem.
Aç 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 hadi aç aç.
Yandım. Çok mutlular. <laughs> Yemek yiyeceğiz şimdi. Öyle. Bana bir anda kaş açma perileri geldi. Gelmez olaydı. Yani gerçekten gelmez olaydı. Çok korkuyorum şu anda, biliyor musun? Aşırı korkuyorum. Arkadaşlar merhaba. Böyle oldu kaşım. Açtım kaşımı yani. Ve bence şu an dibim geldi gerçekten ama yani bilmiyorum nasıl durdu sizce? Bana kalırsa ben açık kaş insanıyım. Açık renk insanıyım. Bana kalırsa geç şu an şey e, kaşımı açarken suratıma makyaj vardı. Şu an suratıma makyaj yok. Öyle bir değişiklik oldu. Bilmiyorum, yarın daha net göreceğim ama daha önce açtıklarıma göre çok güzel açıldı. Mor şampuan falan da yaptım kaşıma biraz rengini kırmak amacıyla. Ama şöyle bir şey olsaydı şu an benim dibim geldi. E, boyatmam lazım saçımı. E, en yakın zamanda boyatacağım zaten. E, eğer saçım yeni boyanmış olsaydı bu kaşlar çok güzel giderdi. Bence yine de güzel gidiyor. Suratımı bir yumuşattığını düşünüyorum. Sevdim yani. Başarılı oldu. Pişman olmadık. Şimdi arkadaşlar ee, ben bugün sahura kalkmadan oruç tutmayı deneyeceğim. Onun için iki günlük oruç vlogumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bol Ramazanlı, bol oruçlu geçsin günleriniz. Ramazan size bereket getirsin. Görüşürüz.